Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine güzel bir içerikle sizlerle birlikteyim. Şöyle çekim aracımı göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Corolla Cross'u çekmiştim. Toyota Plaza Icon'a geldim tekrardan. Makyajlı Corolla gelmişti. Yine bir sekiz hibrit aracımız. Passion X donanım, en üst paket. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi jant lastiğimizi görüyorsunuz. Test aracı olduğu için yeni Corolla hibrit yazıyor. Sol arkada yakıt depomuz var. Aracın rengi de bu arada çok hoşuma gitti. Ee, tatlı bir e, mavi yeşil tonları arasında karışımlı ve simli bir renk. Güzel bir albenisi var. Dış detaylara baktığınızda aslında çok fazla e, makyajsız kasayla arasında ciddi değişiklik yok. E, asıl değişiklik hibrit motorunda. Artık bir sekiz yüz yirmi ikilik motor yerine e, bir sekiz yüz kırk beygir beşinci jenerasyon bataryayla geliyor arkadaşlar. E, daha güçlü. Torku da yükseltilmiş. Bu da araç performansına direkt yansıyor. Şöyle iç kısmını da size göstereyim. E, beyaz olması araca hem bir ferahlık katmış hem de baktığınızda koyu bir renge açık bir renk tonlamasıyla çok daha güzel. Şöyle yeni nesil göstergemiz. Ortada yine on iki inçlik e, makyajla birlikte gelen Corolla Cross'ta da bulunan daha büyük bir ekranımız var. E, vites topuzumuz yine klasik brake moda kadar. Burada drive modumuz var. E V modumuz var. Bu e, şarjı destekleyen sistem. Hold dediğimiz e, düz yolda e, gaza basmadığınız zaman sabit tutan sistem. İki adet e, bardaklığımız. Burada da çok da derin olmasa da kullanışlı olan bir kol dayamamız mevcut arkadaşlar. Burada da e, içi kaplı değil ama e, derinliği güzel olan bir torpidomuz mevcut. Şu ön göğüs döşemesi falan gayet hoşuma gitti. Üst kısımlar gayet dolgulu ve e, güzel olmuş. E, ve yan kısımlarda da piyano bilek detaylarımız mevcut. Biraz parmak izi olur ama e, baktığınızda güzel bir şıklık katmış. Şöyle arka kısma geçtiğimizde de arkadaşlar yine arkada bir kol dayamamız mevcut. Şöyle kendime göre ön koltuk ayarlı. Gayet dört parmak bir diz mesafesi var. Boyum bir seksen altı. Yani arkayı bir doksan bir yetişkin. Önde de bir doksan olmak üzere. Gayet rahat uzun yola çıkabilir. E, şaft tüneli yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, Corolla'nın en güzel özelliklerinden birisidir bu. Arkaya üç yetişkin çok rahat oturabiliyor bu sayede. Şöyle kol dayamamız ve bardaklıklarımız dilerseniz böyle kapatabiliyorsunuz. Şöyle tavan mesafesini göstereyim size. E, bu sunroof'tan dolayı şöyle sunroof'u göstereyim. Şurada tavan biraz daha aşağıya gelmiş. bir doksanın üstü arkada biraz rahatsız olabilir. Ama genel olarak e, görüntü başarılı.
Şöyle size orta konsolunda arkadan görünümünü göstereyim. Şimdi şoför tarafına tekrardan geçelim. Detaylarına bakalım. Daha sonrasında da sürüşümüzü gerçekleştirelim. Ee, gelin şimdi sürüşümüze geçelim. Bakalım e, nasıl bir performans olmuş, yalıtımı nasıl olmuş, makyajla birlikte neler gelmiş hep birlikte görelim. Testimiz başlasın. Farklı drive modlar var mı bunda? Tek e, tip sürüş modu bu mudur?
Yo, şöyle aşağı çektiğimizde Eco mod, bir normal mod, üste geldiğimizde ayrıca spor mod olarak değişiklik gösterebiliyoruz tabii ki.
Hı hı. Spor mod.
Spor modu aldığımız araca ekstra bir beygir gücü katmıyor. Sadece şanzıman aralığını tabii ki tepkileri, direksiyonu işte bir tık sertleştirmiş oluyor diyebilirim size.
Tepkiler hassaslaşıyor. Hı hı, anladım. Bir önceki nesilde biliyorsunuz devir saati falan analog şekilde geliyordu. Ortada yine dijital bir gösterge vardı.
Doğrudur. Tabii değişiklik yapabiliyoruz.
Bunda komple buna gel. Ha, yapılabiliyor mu o da?
Tabii değişiklik yapabiliyoruz ayrıca bu araçlarda da.
Ha, süper. Mod üzerinden mi yapabiliyoruz onu?
Yo, şöyle bir geri yapıp ayarlar kısmına girdiğimizde ayarlara basılı tutuyoruz.
Hı hı.
Ardından buradan sayaç ayarlarına giriyoruz. Gösterge türünü istersek buradan ikinci kademeye getirip bu şekilde analog veyahut da bir geriye getirdiğimizde tekrardan bu şekilde çift taraflı analog getirmiş olabiliyoruz.
Oh.
En üstteki de bizim dijital göstergemiz olmuş oluyor.
Full seyir modu. Bu daha kullanışlı duruyor.
Tabii ki bir geriye gelip de ayrıca gösterge stil dediğimizde ise bu stille değiştirmiş olabiliyoruz. Günlük kullanımlarda bu şekilde gelmiş olur. Güçlü kullanımlarda bu şekil gelir. Arka taraftaki çizgiler belirmiş oluyor. Sportif konumda böyle düz gelmiş oluyor yine. Şık konum bizlerin tercih ettiği konum diyebilirim sizlere.
Aa, çok iyi. Ya bir Japon standartına göre bayağı göstergeye sağlam özellikler koymuşlar yani.
Evet. Sağlam bir araç.
Kemer takılı olduğu için zaten direkt el frenini bıraktı.
Tabii.
Çıkalım şöyle. E, Head-up display'imiz de var. Yine standarttan Passion X olduğu için.
Doğrudur. Aracımız Passion X-Pack olduğu için
Aynen. Ya şu başlangıçta hiç cold start olmayıp akülü bir araçmış gibi o kadar sessiz ilerliyor ki. E, mükemmel bir şey ya.
e, insana Tesla hissiyatı veriyor. Yani Tesla'nın kalkış sesinin hissiyatını veriyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Ee, bu arada beşinci nesil bataryalara geçildi.
Evet.
Ee, beşinci nesil batarya ile artık yüz yirmi iki beygir yerine e, yüz kırk beygir geliyor.
yüz kırk beygir olmuş oldu.
Evet. Yine doksan sekiz beygiri benzinli motordan geliyor.
Doğrudur.
Ee, geriye kalan kırk iki beygirinde e, elektrik gücünden.
Elektrikli motor karşılamış oluyor.
Hı hı. E, katalog verisinde aslında sıfır yüz dokuz nokta üç saniye. Son hızı da yüz seksen e, standartta limitlemişler.
Doğrudur. Evet.
E, fakat gösterge ölçümünde çok daha e, düşük bir hızlanması olduğunu söylüyorlar.
Düşük olduğu söyleniyor.
Ki siz de galiba İstanbul Park'ta bunu deneyimlemiştiniz.
Evet. Evet, doğrudur.
dokuz saniyenin altında bir ölçüm sağlanmıştı arkadaşlar.
Tabii tabii. Yani e, aracı satmış olduğumuz müşterilerimiz de var tabii ki.
Bunu Hı hı.
Onlardan gelen geri dönüşlere e, baktığımız takdirde çok daha seri olduğunu, Corolla Cross'a göre kasa farkı olduğundan dolayı yani ağırlık bakımından bu araçların çok daha seri tepkime verdiğini söylüyorlar.
Hı hı. Tabii. Tabii daha alçak olduğu için rüzgardan da daha az etkileniyor. Bu da ciddi bir avantaj.
Evet, doğrudur.
Bu arada lastik yalıtımı gayet başarılı arkadaşlar. Ee, kabine herhangi bir lastik sesi gelmiyor. Bunu söyleyebilirim. Zaten motor sesi de gelmiyor. Ee, belli bir hızın üstüne çıkana kadar şöyle biraz daha hızlandırdığımda evet artık seksenden sonra e, araç devirlenmeye başladı ve çok hafif de olsa motor sesi geliyor. Şöyle yüz kilometre hızlara yaklaştığımda e, Corolla Cross'taki gibi yine çıkıntılı yan aynalarımız mevcut. E, gayet büyük. E, kör nokta oluşturmuyor. E, zaten kör nokta uyarı sistemi de standartında mevcut. O detayı da vereyim. E, yüz kilometre bandında ufak ufak yan aynalardan rüzgar sesi geliyor ama onu da e, standartta bir müzik dinlediğinizde ya da birisiyle iletişim kurduğunuzda e, bu ses sizi kesinlikle rahatsız etmez. Onun detayını da vereyim. E, yalnız oturma pozisyonu bana Corolla Cross'a göre daha iyi geldi. Muhtemelen koltuk kalitesinden de olabilir makyajlı kasanın.
Ee, tabii Corolla'da şimdi makyaj gördüğü için kasada koltuklar da vesaire değişmiş oldu, koltuk kılıfları.
Hı hı.
Bu şekilde hem bel hem de sırt desteğimize daha da oturaklı bir koltuk olmuş oldu diyebilirim.
Hı hı. Evet.
İlerleyen zamanlarda tabii ki Corolla Cross'la alakalı da inşallah böyle değişiklikler zaman zaman tabii ki değişecektir.
Bir makyaj işlemi geldiğinde dediğiniz gibi. Hı hı. Bu arada adaptif seyir modundayım arkadaşlar. Freni kendisi otomatik yapıyor. Hani buna ben karışmıyorum. Mesela gaza bastım. Bakın öndeki araç yavaşladı ya. Ben dokunmuyorum şu anda. Ayağımı gördüğünüz gibi çektim. Kendi kendine yavaşlıyor. Aslında yarı otonom sürüş desteğini de burada sağlamış oluyor Corolla.
Evet.
Hani bu da çok güzel bir özellik. Şimdi Corolla'yı şirket araçları biliyorsunuz çok yoğun da tercih ediyor. Hibrit olan versiyonları çok ekonomik araç olduğu için özellikle şehir içinde.
Doğru.
Ee, bu günlük kullanımda hayat kurtarır. Yani gününün yarısını hep araç üstünde geçiren insanlar için e, bu özellikler bence artık standart olarak olması lazım.
Veya şehir içi kullanımlarda dur kalklarda sürekli elektrik modunu kullandığımız için bu sefer de şirketler hem maliyet açısından daha da az yakmış oluyor yakıtlarını.
Tabii ya üç buçuk litrelerden bahsediliyor yani şehir içinde standart kullanımda.
Evet. Şirket müdürümüz de var e, bu araçtan. Kendisi her gün Şişli'ye gidip geliyor.
Hı hı.
Onunki de dört dört buçuk litre civarı yakmış oluyor.
Beda- bedava gerçekten. Şöyle bir devirlendirmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki. Tabii.
Bu arada yokuş tırmanıyoruz arkadaşlar.
E C V T şanzıman var yine üzerinde. Bildiğiniz C V T şanzıman. E, kasnak yapılı ama tabii hacimli bir motor olduğu için bir nokta sekiz litrelik kullanım rahatlığı daha farklı. Şöyle virajda mesela hafif yanal yatması var ama tedirgin eden bir yol tutuşu yok. Çizgiyi gayet güzel tutturuyor. E, konfor odaklı bir süspansiyon olmasının getirdiği durum bu. E, ufak yanal yatmalar. Ki benim hoşuma gider. E, aracın limitinin yaklaştığında bu noktada hissedersiniz. E, genelde spor süspansiyon olan araçlarda e, lastiğin tutunma limiti bittiğinde birden kayma oluyor. Ama böyle konfor odaklı araçlarda biraz yanal yatma aracın limitinin yaklaştığını hissettirdiği için daha temkinli bir şekilde sürüş sağlayabiliyorsunuz. Limitleri yakalamak daha rahat oluyor. Yani devirlenme karakteri benim hoşuma gitti. Gayet çizgi tutturması olsun, devirlenme isteği olsun. Güzel. Frenleri bu arada yumuşak arkadaşlar. Çok sert frene oturmanıza gerek kalmıyor. Hani o bilgiyi de vereyim. Frenlerin tutunma noktasında da herhangi bir kusur sıkıntısı yok. Ama en çok hoşuma giden darbe sönümlemeleri oldu. Hani konfor odaklılığı çok yüksek bir araç olmuş. Arkada yaşam nasıl Adem abi?
Arkada güzel yaşam ortamı açıkçası. Ses yalıtımında da bayağı bir iyileşme var. Viraj falan kastım mesela hiç rahatsız etmedi.
Ah süper.
Yalıtımsal olarak da biraz iyileşmiş diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bende de e, yakın bir araba olduğu için oraya, orayla da kıyaslayabiliyorum.
Evet, makyajsız bir beş benzinli vardı.
Evet.
Ee, birçok takipçim bilir arkadaşlar. Benim Megane aracımla Adem abinin Corolla'sını rollingini yapmıştık. Ee, yine kanalımda mevcut kart olarak onu da paylaştım şimdi sizinle. İzlemek isteyen olursa. Aslında makyajsız da makyajlının kıyaslamasını da Adem abi kendi içinde yapmış oldu.
E, bir de şey var, e, sözünde bölmüş oldum. E, motor sesi çok fazla azalmış. Biliyorsunuz eski versiyonlarda çok fazla bir motor sesi vardı. Bastığın zaman arabada kendi kendine süpürge sesi çıkarıyordu neredeyse ama burada çok iyi bir iyileşme olmuş.
Evet. Bu beşinci nesil güzel olmuş gerçekten. Hani çağ atlamış ve motor izolasyon da muhtemelen artmış.
Çağ atlamış diyebiliriz.
Yine aynı devirlenme yapmasına rağmen kabine çok fazla ses gelmiyor. Bu güzel bir özellik olmuş makyaj üzerinde. Ee, şöyle nereye şey yapalım? Oraya mı çekin?
En başı isterseniz alabilirsiniz. En ba- test
Tamam.
Bu arada bir tur daha atma şansımız olur mu bununla?
aracın yolu dolu şu anda. Tabii tabii. Tabii.
Şöyle geri görüş kamerasını da göstereyim size arkadaşlar. Yine e, Corolla Cross'taki gibi e, geniş bir geri görüş kamerası mevcut. Bunda ama optik sensör yok anladığım kadarıyla.
Evet.
Manevrasını göstermiyor. Tahmini olarak nereye park edeceğinizi. Yine Yine geri viteste de şöyle gördüğünüz gibi elektrik desteğini kullanarak sıfır motor sesiyle rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Herhangi bir geri kaçırma veya e, bayılma durumu söz konusu değil yokuşlarda geri viteste bile. Şöyle P modunu alalım. E, test sürüşü için çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Hı hı.
Yine bekleriz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Yeni testlerde, yeni içeriklerde arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkese keyifli sürüşler dilerim.
Teşekkürler.